Merhaba sayın yatırımcılar ve yatırımcılar. Temas halinde GURU.Markets. Öncelikle şirket hakkında kısa bir özet bilgiyle başlayalım. Eğer ilgileniyorsanız, stop bahsi koyabilirsiniz. Araştırdığınız şirketin her parametresini detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi örgütün temel göstergelerini inceleyeceğiz. Credo Technology, ticker, CRDO. Bu inceleme 11 Temmuz 2025 tarihi itibarıyla güncel verilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Credo Technology alt kategoriye aittir. Semiconductor Electronics, analize 44 şirket katılıyor. Sipariş kararlarını videonun sonunda göreceğiz. İncelenen şirketin genel sonucu 10 üzerinden 4,5 puandır. Alt kategori için ortalama puan 3,9 puan. Eğer geniş bir açıdan bakarsanız, genel olarak tüm pazara bakarsanız, tüm pazarın geneline bakıldığında ortalama sonucun 1,8 puan olduğunu görebilirsiniz. Şirket için 4,5 derecelendirmesine karşı Credo Technology. Şirketin hisse senedi fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak Credo Technology ve alt kategori şirketleri. Son 12 ayda hisselerin Credo Technology %206 büyüme oranı gösterdi. Alt kategorideki fiyat dinamiklerine karşı %27,7. Bir şirketin piyasa değeri Credo Technology 16,7 milyar dolar değerinde. 2451 milyar dolarlık piyasa değeriyle alt kategorinin değeri 1,5 milyar dolardır. Şirketin defter değeri 0,67 milyar dolar olarak tahmin ediliyor. 369 milyar dolarlık bir alt kategori kapitalizasyonuna sahip. Borsa payları ve bilanço değerleri karşılaştırıldığında şunları görüyoruz. Paylaşmak Credo Technology borsa piyasası kapitalizasyonunun değerlendirilmesinde alt kategoride %0,681. Defter değeri %0,181'dir. Şirketin pazar payının ve bilanço alt kategorisindeki kapitalizasyonunun değerlendirilmesi, kötü, eksi 1 puan. İncelenen şirketin 0,013 milyar dolar borç yükümlülüğü bulunmaktadır. Borcun defter değerine oranı öz sermayenin %2'sidir. Şirketin borç düzeyi sonucu, çok iyi, 2 puan. Şirketin fiyata kazanç oranı 325'tir.
Alt kategori ortalaması ise 372,9. Şirketin hisse senedi fiyatının kar oranının alt kategorideki şirketlerle karşılaştırılması, iyi 1 puan. Son 12 ayda karı 52 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 aylık dönemdeki ileriye dönük kazançların 332 milyon dolar olması bekleniyor. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında beklenen gelecekteki kar göstergelerinin değerlendirilmesi, iyi 1 puan. Şirketin gelir değer oranı 38,2'dir. Alt kategori ortalaması 10,5'tir. Şirketin piyasa fiyatının geliri oranının alt kategori göstergeleriyle karşılaştırılması sonucu, kötü, eksi 1 puan. Son 12 aylık gelirimiz 440 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 aylık dönemdeki gelirin 800 milyon dolar olması bekleniyor. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında beklenen gelecekteki satış göstergesinin değerlendirilmesi, iyi 1 puan. Satış marjı %12, alt kategoride ise ortalama %2,8. Alt kategori göstergelerine göre karlılık değerlendirmesi, iyi 0,5 puan. Şirketin çalışan sayısına göre alt kategorideki payı %0,134'tür. Bu da piyasa değeri payından %408 daha az. Şirketin çalışan başına düşen sermaye tutarı 26.847 bin dolardır. Alt kategoride ise 5.294 bin dolar yer alıyor. Şirketin çalışan başına düşen sermaye hacminin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması, yeterli, 0 puan. Şirketin çalışan başına düşen kar miktarı 83,8 bin dolardır. Alt kategoride ortalama 14,2 bin dolar. Şirketin çalışan başına karının alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre değerlendirilmesi, iyi 0,5 puan. Şirketin çalışan başına düşen satış hacmi 702 bin dolardır. Alt kategoride 504 bin dolar. Şirketin çalışan başına düşen gelirinin alt kategorideki göstergelere göre değerlendirilmesi, iyi 0,5 puan. Satış amaçlı işlem hacmi %5,1 olurken, alt kategori ortalaması %1,9 oldu.
Gösterge RSI 14 şirket için %72'lik bir seviye gösteriyor Credo Technology. Alt kategoride ise RSI seviyesi 14, yaklaşık %65'tir. Şirketin güncel hisse senedi fiyatı yaklaşık 97,28 dolardır. Şirket hisseleri için konsensüs fiyat hedefi 93,08 dolar civarında. Sipariş tablosuna bakalım, herkese açık, linki sabitlenmiş yorumda. Sipariş tablosu, belirli bir sezonda bilgi ve değerlendirme referans sistemi tarafından alınan tüm kararları içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Değerlendirme sonuçlarına göre Credo Technology Stok Değerlendirme Bilgi Sistemi GURU.Markets bir karar verildi. 97,29 dolardan satış işlemi açın. Şirketin reyting ve fiyat dinamiklerinin oldukça düşük olması nedeniyle emir açıldı. Şirketin değerlendirilmesi, değerlendirme kriteri olan Akim endeksi esas alınarak yapıldı. Kar alma fiyatı 45,74 olarak belirlendi. Zarar durdurma 148,84 olarak belirlendi. Emir kar alma veya zarar durdurma ile kapatılmazsa. Bu durumda, emir 10 Ağustos 2025'teki işlem seansının sonunda otomatik olarak sabitlenir. Veya belirtilen tarihten önceki son işlem gününde. Hisse senedi, CRUS, ana satın alma emridir. Ana anlaşmanın videosu kanalda yayınlandı. Emirlerden herhangi birini kapatırken, temel veya dengeleme. Ters sıra gerçek fiyata sabitlenir. Bu videoyu izlediğiniz ve yardım sistemini kullandığınız için hepinize teşekkür ederim. GURU.Markets.